Herkese merhaba. Bugün size Omake'nin bar blenderını tanıtacağım. 3 litre kapasiteli haznesi, paslanmaz bıçağı ve kolay kullanımıyla mutfağınıza çok yakışacak. Şimdi gelin harika bir smoothie yapalım. Gerekli malzemelerimiz çikolata, muz, süt ve buz kullanacağım. Kapağını kapatalım. Ve çalışalım. Şöyle. Evet. İkisini harika bir karışım yaptı. İçine biraz süt atacağım. Evet. Üzerine biraz da buz ekleyeceğim. Buzlarımı da şu şekilde atıyorum. Evet. Kapağımı kapatıyorum. Evet, şimdi hazır. Kolay bir şekilde çıkarıyorum. Şöyle çıkarıyorum. Afiyet olsun.